Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz ve önce hesap çekilişi yapmıştık hatırlarsanız. Yine hesap çekilişi yapacağız. Şimdi dükkandayım. Bu arada yanımda babam var. Karakterleri hemen tanıtayım. Kupası falan böyle. Şimdi Brawl Pass de alacağız arkadaşlar. Karakterler de burada böyle. Mortis, Spike var arkadaşlar falan. Hem de 462 kupada bayağı rahat kasarsınız bunu 500'e. Büyük ihtimalle kutu açılımı yaptıktan sonra. Bu arada Ömer diye bir arkadaşımız var. O verdi hesabını. Çekiliş yap dedi. Onun YouTube kanalını da tanıtacağız. Aşağıda şeyde açıklama linkinde onun kanalı var. Arkadaşlar hemen şu teklifi alalım. Pazar akşamına kadar bu arada çekiliş katılımı ona göre. Hem mailinizi vermezseniz bir gün içinde başka birine veriyoruz, haberiniz olsun. 3 tane mega kutu geldi. Açalım. 7 yazdı. Bakalım. Alacak kişi çok şanslı büyük ihtimalle. Spike var. 7 yazdı hem. Bakalım ne geliyor. Piper. Dükkanda teklifi vardı arkadaşlar. Şimdi ne geliyor ve Pam. İki destansı birden arkadaşlar. Bu hesabı alacak olan valla bayram edecek. 5 yazdı. Hemen hızlıca açalım. 5 yazdı. Şimdi 170 o 226 taşımız var. Hemen Brawl Pass'i etkinleştirelim. Şunu alalım. Şimdi kutuları açmaya başlayalım. Burada da birazcık var. Çekilişe katılmak isteyenler yorumlara çekilişe katılmak istiyorum yazarsa seviniriz. 5 yazdı. Hızlıca açalım. Büyük kutuyu açalım. Kaç yazdı? Bakalım. 57 altın. 3 yazdı. Vermedi. Hemen bunu da açalım. Bunu verecek mi? Vermedi. Arkadaşlar iki destansı verdikten sonra oran bayağı düştü galiba. Bir onun oranına bakalım. Şuradan hemen. Evet. Çok da düşmemiş aslında da efsanevi bayağı düşük. Oran çok düşmemiş arkadaşlar. Hala yüksek yani ve çıkabilir. Hemen açalım. Şunları 5 yazdı. Bunu Spike'a verelim arkadaşlar. Maxlansın. Spike alacak kişi büyük ihtimalle Spike'a verir de bunu. Bilemiyorum ama.
Şimdi bakalım. Büyük kutudan 100 altın verdi ama vermedi. Şimdi mega kutu. Hadi bir daha 7 yaz. Şenlik edelim. 5 yazdı. Arkadaşlar çıkmıyor şu anda ama sonlara doğru bayağı kutu olduğu için sonlara doğru efsanevi çıkacakmış gibi bir his var içimde. Ama iki destansı verdikten sonra şey verseydi iyi olurdu yalnız. Nani'yi de verseydi. Hem Gale'ı alacağız arkadaşlar. Bu da çok iyi bir şey. Kromatik. Çok iyi. Yani çok güçlü bir hero değil ama yine de kromatik yani bir efsanevi değerinde. Evet, şöyle açalım. Ay Dynamike değil. Spike'a basacağım. Dur aşağı in. Arkadaşlar bu bilgisayardan çok zor oluyor bu arada. <laughs> Niye basamıyorsun diye sormayın. Birazcık zor oluyor. Spike seviye 8 oluyor bu arada. Bu arada 5 yazdı yine. Bu arada açıklamaya yer şey. Bu arada çekilişe katılmak için hem Ömer'in kanalına abone olup ve benim kanalıma abone olmanız lazım bu arada, onu da söyleyeyim. Bir de eğer açıklamaya koyamazsak Ömer'in kanalını YouTube'a şey yazıp bulabilirsiniz. Çılgın Ömgücü yazıp bulabilirsiniz onun kanalını arkadaşlar. Savaş kutusundan bir de efsanevi çıkıyormuş. <laughs> Ay mega kutuyu açtım yanlışlıkla, neyse. Bakalım 5 yazdı. Arkadaşlar hesap bayağı şanslıydı ilk başta. Direkt 7 yazdı. Sonra bir çöküş oldu hesapta. Hadi bundan 7 yaz da videoyu bırakıp gidelim. Evet. <laughs> Video böyle bitti arkadaşlar.